Fatih? Aa, Fatih geldi. Buranın havası biraz bozuldu. Gel aşağı inelim anneciğim.
Yok, ben bizimkileri almaya geldim. Birlikte yemeğe gidecektik de.
Ya Fatih, babaannem rahatsızlandı. Hiç gitmeyelim biz. Boş ver. Yani yapmayalım.
Gidin efendim. Nereye gidiyorsanız gidin. Bağırışmayın kapımın önünde.
Yetişti oradan. Hadi. Hadi. Düşün bakayım önüme. Düşün.
Ayın bu mu Pelin'ciğim?
Evet, bu kendisi. Öpüyorum ve kaçıyorum cicikli. Bye bye. Oh, çok şükür bir şey olmamış.
Neydi o haliniz öyle ya?
Sıradan bir ar apartmanı aile klasiklerinden.
İyi oldu ama ya. Esma Sultan'dan kaçtık. Ya yoksa var ya o beni hayatta salmazdı.
E niye salmasın canım? Hep birlikte yemeğe gidiyoruz işte.
O hep birliktenin içinde ben olduğum için cicim. Cancım, yani ben annenin artık bu hallerinden bıktım. Babamla falan da konuşacağım. Beni dershaneye mi yazdırıyor, ne yapıyorsa yapsın. Ay yoksa bak ilişkimize zarar gelecek.
Hoppala. Kavga sizin yüzünüzden mi çıktı ki?
Ya yok be oğlum ya. Dedi ya işte. Sıradan kavgalardan.
Vallahi alış bunlara, biz de böyle Fatih Saraçlı. Yani akşamları apartmanda kavga çıkartamayınca ar ailesi olarak huysuzlanıyoruz biz.
Bir dakika, bir dakika. Niye alışıyor? Ay siz birliktesiniz. Vallahi biliyordum, biliyordum. Kız sen bir de benden gizliyor musun ha?
Tamam kızım ya.
O zaman bunun şerefine yılbaşını birlikte mi kutlasak acaba?
Evet, hatta Uludağ'a gidelim.
Yok artık. Ne Uludağ'sı Gülay, saçmalama, otur oturduğun yerde.
E bizim Sapanca'da yazlık var, bomboş duruyor öyle.
Of var ya süper olur. Sofrayı da kurarız. Ama Mukadder teyzeden yemek araklamak lazım tabii.
Ay işin gücün yemek Can, işin gücün yemek.
Yani bilmem, bakarız.
Öldürecek bunlar beni.